Merhaba arkadaşlar, ben Haluk Seyit, Türkçe öğretmeni. Benim Hocam Yayınları kanalından video ders notlarına Türkçe'ye dair devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Anlatımın özelliklerinde kalmıştık arkadaşlar. İlk başlığımız akıcılık özelliği. Hadi beraber akıcılığın ne olduğuna bakalım. Metnin kolay okunabilir olması durumudur arkadaşlar akıcılık dediğimiz kavram. Hani bir şey tabirle söylersek, amiyane tabirle belki söylersek akıp gitmesi durumudur. Yani dilimizin herhangi bir şekilde kelimelere takılmaması durumudur da demek mümkündür arkadaşlar. Günlük doğal dilde kullandığımız kelimelerle örülü olan metinler kolay okunabilir metinlerdir. Yani akıcı metinlerdir demek mümkün. Gündelik hayatta sıkça kullanılan kelimelerin metin içerisinde kullanılması metnin akıcı olmasını sağlamaktadır. Bir de çıkış noktaları birbirine yakın olan seslerin üst üste kullanılmaması meselesi vardır. Buna da aykırı bir örnek olarak tekerlemeler söylenebilir. Yani tekerlemeler bu anlamda zorlayıcı seslere sahip olduğu için, daha doğrusu zorlayıcı sesler üst üste geldiği için ve söylemesi dolayısıyla zor olduğu için akıcılığa aykırıdır demek mümkündür. Bir örnek verirsek eğer buna, sizin bacaya konmuş allı ballı kabaklı baykuşa bizim bacaya konmuş allı ballı kabaklı baykuş demiş ki, nasılsın allı ballı kabaklı baykuş? Ben bu tarz metinleri okurken çok zorlanıyorum çünkü bu anlamda sanırım dil kaslarım da gelişmemiş, ciddi anlamda beni zorluyor. Yani benim açımdan akıcı bir metin olmuyor arkadaşlar. Kolay okunabilir bir metin olmuyor. Bir başka başlığımız özlülük, yoğunluk. Bir diğer ifadeyle arkadaşlar yoğunluk diyebiliriz özlülüğe. Az sözle çok şey ifade etmek olarak da tanımlanabilir. Atasözleri tipik bir örnektir buna. Bir atasözü üzerine sayfalarca yazı yazabilirsiniz. Genellikle Türkçe öğretmenleri olarak bizler böyle yapıyoruz değil mi? Geliyoruz sınıfa, bir tane özlü söz veriyoruz ve bu özlü söz hakkında bu özlü söz üzerine bir kompozisyon yazmanızı istiyoruz. Siz de aklınıza gelenlerin bir kısmını derleyip toparlayarak o sayfaya sığdırmaya çalışıyorsunuz. Örneğin damlaya damlaya göl olur dediğimizde aklımıza neler gelmiyor ki değil mi? Ne kadar özlü bir söz. Bir diğer anlatım özelliğimiz arkadaşlar sürükleyicilik. Bir eserin bünyesinde barındırdığı merak unsurları nedeniyle okuyucu tarafından sonuna kadar okunmak istenmesi durumudur sürükleyicilik. Merak unsurlarının ciddi anlamda doğru bir şekilde aynı zamanda serpiştirilmesi ve okuyucunun kitabı, metni elinden bırakmak istememesi durumudur sürükleyicilik. Tam olarak bu diyebiliriz sürükleyicilik adına.
Bir diğer anlatım özelliğimiz evrensellik arkadaşlar. Bir metinde anlatılan konunun yeryüzündeki tüm insanlara hitap etmesi durumudur denilebilir evrensellik için. Herkesin kendinde bir şeyler bulduğu, insanlığın ortak duygu, düşünce ve duruşunu barındıran eserler için kullanılan bir ifadedir. Bu tarz eserler genellikle tüm dünyada yayınlanırlar arkadaşlar. Çünkü bu eserlerde herkes, tüm dünyadaki herkes kendinden bir şeyler bulabilir. Yani Afrika'daki bir insanın da kendinden bir şeyler bulabildiğini veya Asya'daki veya Amerika'daki, Avrupa'daki bir insanın, herhangi bir insanın kendinden bir şeyler bulabildiğini söyleyebiliriz bu tarz metinlerde. Çünkü arkadaşlıktan bahsederler, dostluktan bahseder ve bunu evrensel düzeyde ele alır bu konuyu. Arkadaşlık Afrika'da da vardır, Avrupa'da da, Amerika'da da, yine Asya'da da vardır diyebiliriz. Bunu doğru açıdan ele aldığımız zaman tabii ki. Bir diğer anlatım özelliğimiz açıklık arkadaşlar. Bir eserde yazılanların herkes tarafından aynı şekilde anlaşılacak şekilde net ifadelerle anlatılması durumudur. Bir sınıfta bir metin okursunuz, herkes aynı şekilde anlıyorsa eğer o metin açık bir metindir arkadaşlar. Özellikle bilgi düzeyindeki metinlerin kesinlikle açıklık ilkesiyle kaleme alınması gerekmektedir. Çünkü farklı farklı şekillerde yorumlanmamalı, algılanmamalıdır. Bir diğer anlatım özelliğimiz doğallık. Anlatımda yapmacıklıktan, zorlamadan kaçınılmasıdır. Her şey gündelik hayatın doğallığı içerisinde aktarılır. Başka ifadeyle söylersek yapaylıktan uzak olma durumudur da diyebiliriz doğallık için. Günlük hayatta herhangi bir yerde karşılaşabileceğimiz olaylar, tepkiler veya sözlerdir. Doğallığı sağlayan zemin bunun üzerine kurulur arkadaşlar. Eğer bir metni okuduktan sonra ya ben bunu günlük hayatımda da gördüm, görebilirim veya diyebiliyorsak, bu tepkiyi duyabilirim diyorsak eğer, doğal bir tepki, doğal bir olaydan veya anlatımdan bahsediyoruz demektir. Bir diğer anlatım özelliğimiz özgünlük arkadaşlar. Özgünlük dediğimizde aklımıza başkasına daha önce ortaya konmuş olan herhangi bir esere, üsluba benzememe durumudur arkadaşlar. Bu özgünlük kavramı denildiğinde aklıma gelen ilk şeylerden birisi Tarkan'ın güzel bir şarkısı vardı arkadaşlar. Hatırlarsınız belki. Nasıldı o? Başkası olma, kendin ol, böyle çok daha güzelsin diyordu Tarkan şarkısında. Başkası olma, kendin ol. Yani özgün ol diyordu. Tam olarak bundan bahsediyordu. Bu anlatım özelliğinden bahsediyordu orada da. Başkasına benzememe, öykünmeme durumudur. Bir eserin kendisinden önce ortaya konmuş herhangi bir eserle benzerliğinin bulunmaması durumudur. Üslubunun yazarına özgü olması durumudur demek mümkün.
Bununla ilgili bir uygulamamız var. Gelin birlikte yapalım arkadaşlar. Aşağıdaki metinlerin anlatım özelliklerini örnekteki gibi altlarına yazınız demişiz. Bir tane de biz bunu açıklamışız. Hemingway'i severim çünkü yalınlık, samimiyet, mutluluk arzusu hüzün demektir. Onun anlatımında yapmacıklığın zerresiyle bile karşılaşamazsınız. Yapmacıklıkla zıt olma durumdan bahsediyor. Her şey gündelik hayatı hatırlatır size. Gündelik hayat. Kitabı okurken ben de böyle söylerdim ya da tıpkı çarşıda karşılaştığım olay gibi tarzında cümleler kurabilirsiniz. Kahramanlar bizden biri gibidir. Hayatın içinden. Kısacası altını çizdiğim özellikle bölümler arkadaşlar. İkinci cümleden itibaren olan bölümler bizi doğallığa götürmektedir. Hadi şimdi de bizim için, yani daha doğrusu sizler için ayrılan bölümleri birlikte çözelim. Rudyard Kipling'i tanımayanınız var mı? Hala okumadıysanız onu muhakkak okuyun derim. Hem de bir an önce. Çünkü onu okuduğunuzda farklı bir coğrafyada yaşamanıza, farklı bir ırkın mensubu olmanıza rağmen size anlattığını, size seslendiğini göreceksiniz. Dikkat edin, farklı bir ırkın mensubu olmanıza rağmen size anlattığını, size seslendiğini göreceksiniz. Bir sanatçı nasıl tüm insanlığı kucaklayabilirse o kadarını bulursunuz Kipling'de. Burada neden bahsediyor? Burada arkadaşlar evrensellikten bahsediyor. Tüm dünyayı kucaklamaktan bahsediyor. Devam edelim yeni örneğimizle. Cahit Sıtkı Tarancı en sevdiğim şairler arasındadır. Bunun nedeni de bugüne kadar söylenmeyeni, bugüne kadar kurulmamış bir üslupla dile getirmesidir. Onun kendine ait bir sesi vardır. Kelimeler bile yeni bir anlam kazanır onun dizelerinde. Dikkat edin, kendine ait bir sesten bahsetti. Dolayısıyla özgünlükten bahsetti arkadaşlar. Özgünlükten söz etti burada. Stephen King'in O isimli kitabını okudunuz mu? Eğer okuduysanız size bir sorum olacak. Siz de benim gibi kitabı okumaya başladığınızda bırakmakta zorlandınız mı? Bırakmakta zorlanmak, dikkat! Ellerinizin arasında olduğunda garip bir merak duygusu sardı ve bu bir tutkuya dönüştü mü? Merak ve bırakmakta zorlanmak meselesi. Tabii ki arkadaşlar neyle alakalı? Sürükleyicilikle alakalı, sürükleyicilik ile ilgilidir. Bu kitapta bir iki dize okuduktan sonra durup uzun uzadıya düşünmemin nedeni nedir? Beni türlü düşüncelere götürüyor. Bir dizenin bendeki açılımı 1000 satır oluyor. Okuduklarımın felsefi bir tarafı var. Derinlikli, felsefi, bin anlamı, bin satır oluyor ifadesi bizi özlü, yoğun anlatıma götürüyor arkadaşlar. Yani özlülük, yoğunluk veya diyebilirsiniz bu soruyla ilgili olarak da. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkürler. Videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Bu sene sizin seneniz, bu sene bizim senemiz, unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.